Yoksa duymadın mı?
Kısa bir süre önce bilim adamları tüm dahilerde olan bazı ortak özellikler keşfettiler. Özellik derken dağınık saçlar, garip bakan gözler veya ilginç kıyafetlerden bahsetmiyoruz. Söz konusu sahip oldukları alışkanlıklar ve davranış şekilleri. Kendinize biraz daha yakından bakın, belki siz de bir dahisinizdir. Eğer kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız videoyu beğenin ve abone ol tuşuna basın. Çünkü bugün size dahilerin sahip olduğu ortak özellikleri açıklıyoruz. İyi seyirler. Gece kuşu olmak. Eğer gece geç saatlere kadar uyanık kalıp ertesi sabah da öğlene kadar uyuyanlardansanız dahilik sıralamasında bir adım öndesiniz demektir. Dahilerin büyük çoğunluğu sabah insanı değildir. Belki de bu yüzden birçoğunun uyku düzeni problemi vardır. Sabah uyuduğunuzda akşam ne yapacaksınız? Tabii ki uyanık kalıp yeni fikirler üreteceksiniz. Espri yeteneği. İnsanların çekicilik anlayışı üzerinde yapılan bir araştırmaya göre soyut düşünme ve sözel zekası yüksek kişiler aynı zamanda da iyi espri yapabilenlerdir. Espri yapmaktan çekinmeyin ve eğer şakanız yeteri kadar komikse insanlar sizin dahi olduğunuzu düşünecektir. Yani büyük ihtimalle. Bilemeyiz. Garip hobiler. Garip bir hobiye sahip olmak dahiliğin başka bir belirtisidir. Para biriktirmek yerine garip desenli peçeteler ya da kokulu silgiler biriktiriyorsanız dahi olma ihtimaliniz yüksektir. Bilim adamlarına göre dahilerin koleksiyon yapma nedeni çok fazla çalışan beyinlerinin ancak bu şekilde rahatlayabilmesidir. Tembellik. Bunu herkes sever. Hatta şu an dahilerden mi bahsediyoruz? İnanması güç ama bilim adamları zeki insanların tembel olduğunu söylüyor. Bilimsel bir araştırmaya göre çok fazla düşünce ve beyin aktivitesi fiziksel yorgunluk ve uyuşukluğa sebep oluyor. İşte bu yüzden bazen etrafta boş boş dolanıp hiçbir şey yapmamanızın geçerli bir nedeni var. Sese duyarlılık. Dahiler, insanların yemek yerken çıkarttıkları seslerden rahatsızlık duyarlar. Ağzı açarak yemek yemek, şapırdatmak, höpürdetmek birçok insan için itici gelebilir ama eğer böyle durumlarla karşılaştığınızda sinirden deliye dönüyorsanız bir dahisiniz demektir. Birçok farklı araştırmaya göre zeki insanlar seslere çok duyarlı oluyorlar ve bu onları diğer insanlardan çok daha fazla rahatsız ediyor. Yoğun seyahat etme isteği. Evet, bu da bir dahiliğin başka bir işareti. Dahiler sürekli evde oturmaya katlanamazlar ve sürekli yeni yerler gezip görmek isterler. Seyahat etmek, beynimizin ihtiyacı olan besini sağlar. Bu şekilde beyin yeni anılara ve farklı tecrübelere olan açlığını giderme şansı bulur. Alkole düşkünlük. Başka bir kötü alışkanlık daha. Ancak maalesef birçok dahi alkol ve uyuşturucu bağımlılığından muzdarip olmuştur. Büyük Fransız filozof Jean-Paul Sartre günde iki paket sigara ve çok miktarda pipo içerdi. Yanında en az bir litre viski ve vodka bitirirdi. Bu yüzden sırf dahilik adına bu alışkanlığı pek abartmaya gerek yok.
Karalama. Son yapılan araştırmalara göre karalama yapmak, dahi beyinlerin kendini ifade etmelerinin başka bir şekli. I Q seviyesi yüksek insanlar bunu sıkça yapıyorlar. Yani bir dahaki sefere elinize kalem alıp rastgele bir şeyler çizmeye başladığınızda beyninizin dahice bir şeyler üzerinde çalıştığını anlayabilirsiniz. Uyumadan önce düşüncelere dalmak. Uyumadan önce olaylar hakkında düşünüp kafanızdan farklı sonuçlara götüren senaryolar mı çiziyorsunuz? Ve bu senaryolar her seferinde olumsuz mu sonuçlanıyor? Bu sizin kötümser değil, aksine dahi olduğunuzu gösterir. Neşeli ve umursamaz insanlar bu konular hakkında endişelenmezler. Çünkü negatif düşünceler beynin anlık ve yoğun aktiviteleri sonucunda oluşur. Dağınıklık. Bu davranış hayatınızın her alanında ortaya çıkar. Eviniz, kıyafetleriniz, saçlarınız hep dağılmış haldedir. Dahi insanların çalışma ortamları adeta bir çöplüğe benzer. Dış görünüşlerine özen göstermez, dağılmış saçlarıyla sokağa çıkmaktan çekinmezler. Çünkü zihinlerini meşgul eden çok daha önemli şeyler vardır. Listemiz bu kadar. Peki bunlara göre siz dahi misiniz? Yorumlarda bizimle paylaşın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Yoksa Duymadın mı videosunda görüşmek üzere.